Hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda bahçe aydınlatma ışığını tanıtacağız, inceleyeceğiz. Farkı ne? Solar. Yani güneş enerjisi yoluyla şarj oluyor. Sonrasında kendisi akşam olduğunda yanmaya başlıyor. Güzel bir cihaz. 14 TL'ye aldık. Çok uygun, çok düşük olduğunu söyleyebilirim. Daha da zamlanır. 3 parçadan oluşuyor. Birinci parçası solar kısmı şu şekilde. Güneş enerjisini buradan alarak depoluyor. Buradaki ışığa da gönderiyor. Şarj olduğu sürece ışık yanmıyor. Yani güneş ortadan kaybolunca, bulutlar etrafı kapatınca ışık yanmaya başlıyor. Bu güzel bir özellik. Çünkü şarj olurken de bir yandan yanması iyi olmazdı. On konumunda da şarj ediyor, off konumunda da şarj ediyor. Alt kısım ise iki parçadan oluşuyor. Kazık kısmı. Bunu tersten takarak bahçenize saplıyorsunuz. Sonrasında bunu üstüne kapatarak bırakıyorsunuz. Akşam olduğunda bahçeniz ışıl ışıl aydınlanıyor. Şimdi bunu biz cep telefonu ışığıyla biraz şarj etmeye çalışalım. Şu anda pek güneş yok. Olacak mı? Bence olacak. Olması lazım. Şöyle tutalım. Off konumuna getirelim. Bu arada mesela şarj olurken dedik ya çalışmıyor. Göstereyim size onu. Off konumunda on konumuna getirdim. Bakın şimdi ışığı çekince yanacak. Gördüğünüz gibi yanıyor. Ya da göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle kapatalım biraz. Bakın ışığı çekiyorum. Gördünüz mü? Bir patlama oldu. Off konumunda biraz şarj olsun. Sonrasında ise dışarıda normal şarjını tamamlayıp nasıl aydınlattığını da size göstermeye çalışacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Bu tarz malzemeleri alıyorken iyice kontrol edin. Bozuk, kırık, arızalı olabiliyor. Yani cep telefonu burada kritik. Neden? Deneyebilirsiniz. Yani alın cep telefonunuzun ışığını tutun. Deneyin, çalışıyor mu çalışmıyor mu? Eksik parçası var mı? Çünkü biz de aldık, bir iki tanesi bozuk çıktı. Bakın şöyle açalım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi bunu dışarıda biraz şarja bırakalım. Ondan sonra nasıl olduğu, kullanışlı olup olmadığı ile ilgili yorumlarımızı yapmaya devam ederiz. Dışarıda biraz beklettim fakat hava kapalı. O nedenle çok fazla güneş ışığı yoktu. Ben de elimde bulunan kuvvetli ledlerin altına koyarak şarjını yapmaya çalıştım. Güzel de oldu. Birkaç bilgi vereyim. Ondan sonra size karanlık odada ne kadar ışık yaydığını göstermeye çalışayım. Şimdi bunun içerisinde 40 miliamperlik 1.2 volt pil var. Nikel kadmiyum pil var. Güneşten aldığı enerjiyi pile depoluyor. Pilden de LED'e yolluyor. Led de bu sayede yanıyor. Pil kapasitesi gece belli bir kullanım için yeterli. Yani 40 miliamperlik pil tek bir led ampul için 6-7 saat aydınlatma sağlar. Aydınlatması yeterli mi? Yani bu ürünü uzun süredir kullanan insanların yorumlarını okuduğumda çok da yeterli olmadığını gördüm. Çok az kişi benim için yeterliydi demiş. Sayı çoksa aydınlatma da çok olabilir fakat ortalığı gündüz gibi yapacak bir ışık yaymıyor. Loş bir ışık veriyor. Mum ışığından biraz daha az diyebiliriz. Fakat fiyat olarak bakınca bu kadarı sunması zaten yeterli. Parasına göre bu kadar. Dolayısıyla alacak olanlar bunu bilsinler. Çok fazla umut bağlayıp böyle ortalığı ışıl ışıl yapıp aydınlatacağını düşünmesinler. Dekoratif bir ürün aslında. Mesela bahçenize bundan 20 tane sapladınız. Akşam oldu, böyle güzel ortalık loş bir şekilde aydınlanır. Evde de kullanabilirsiniz. Böyle 4-5 yere koyarsınız. Güzel romantik bir ortam olur. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bakın. İnternet üzerinden de alırken de mesela 10'lu 15'li gruplar halinde alanlar genelde 1-2 tanesinin çalışmadığını yazmışlar. Bu riski de bilin. Şimdi odayı biraz karanlıklaştırayım. Evet, perdelerimizi ışığa uygun dizayn ettik. Özel alındı perdeler. 14 liralık ışık için, ışık kaynağı için özel gittim, perde diktirdim. Zifiri karanlık oldu. Şimdi çalıştıralım bakalım nasıl. Düğmeyi bulabilirsem. Bu. Şöyle koyalım. Yaydığı ışık bu. Bahçede de güzel bir görüntü oluşturur. Neden? Bakın şunları görüyor musunuz? Etrafına güzel ışıklar yayıyor. O kadar kötü değil. Ama o kadar iyi de değil. Kameranın gördüğüyle bizim gördüğümüz aynı değil. Yani ben şu anda kameraya baktığımda etraf simsiyah fakat gözlerimle gözlemlediğimde o kadar da siyah değil. Gayet her şeyi seçebiliyorum. Yani güzel bir ışık, yani loş bir ortam sağlıyor. İyiymiş, o kadar kötü değilmiş. Perdeleri açayım isterseniz. Bu arkadaşlar yaydığı ışık bu. Şu camın veya plastik diyelim. Plastiğin şeklinden dolayı şöyle alta çizgiler çıkıyor. Gece de bu çizgiler daha belirgin oluyor. Dolayısıyla göz alıyor. Ben buradayım diyor. Kapalı ve açık konumda da şarj olan bir alet. Ne çok iyi diyeceğim ne çok kötü diyeceğim. Ucuz alırsanız ona göre de bazı özellikler kısıtlanır. Bu böyledir yani. Lafı uzatmaya gerek yok. Umarım güzel bir inceleme videosu olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.